Evet, 2017 yılında güzel bir soruydu. Ben ilk gördüğümde çok hoş bir soru yazmışlar dedim. Öncelikle bir soruyu okuyalım. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme denir demiş. Artık bunu kim uydurduysa ama güzel uydurmuş. Örneğin K kümesi 3, 4, 5 bir gizemli kümedir demiş. Yani gizemli küme şu. Arkadaşım bunun kaç elemanı var? 3 elemanı var. 3. Bu kümenin içinde mi? İçinde. He, o zaman biz içinde eleman sayısı kadar olan bir küme yapmak istiyoruz. Şimdi ben kümesin alt kümelerinden kaç tanesi diyor gizemli kümedir. Şimdi boş eleman yapamaz. Boş küme yapamazsın içinde çünkü eleman yok. Sıfır da burada yok zaten. Ben bir elemanlılardan başlıyorum. Şimdi sen bir elemanlı bir kümenin içinde mecburen bir olacak. Başka bir şey atamazsın. Kaç tane yazdın? Bir tane. Şimdi iki elemanlı kümenin içine mecburen 2 yazmalısın. Hani eleman sayısı içinde olacaktı ya. Bu kaç elemanlıydı? 2. O zaman ben bunun yanına bir tane daha eleman yazmalıyım. Şimdi buradan 2'yi kullandın ya. Geriye kaldı kaç tane? 5 tane. Ben bu 5 taneden kafama göre istediğimi yazarım. Yani 5 elemandan bir tane daha seçip bunun yanına yazarım. Yani buradan da gelir 5 tane. Şimdi 3 elemanlıları yazıyorum. 3 elemanın içine sen mecburen 3 sayısını atmalısın. Şimdi 3 elemanın yanına ben 2 eleman daha yazacağım. Ha. Şimdi buradan 3'ü kullandım ya, geriye kaldı 5 tane. Bana kaç tane lazımdı? 2 tane. O zaman ben 5 elemandan 2 tane seçerim. Ha, bu da 10 yaptı. Şimdi birazcık uyanık olalım bak. Şimdi bu 5'in birlisi dedin 5. Bu 5'in ikilisi. Bence bu 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü, 5'in beşlisi şeklinde gidecek. Şimdi bak 4 elemanlılara bakalım. Şimdi ben buraya 4'ü yazacağım. Geriye 3 tane daha eleman lazım bana. O zaman bana 5'in üçlüsü diyeceğim. Bu da 10 yapar arkadaşım. Şimdi geldim 5 elemanlılara. O zaman ben 5 elemanın içine 5 atacağım. Geriye 4 eleman daha yazacağım. O geri kalan elemandan 5'in dörtlüsü diyeceğim. 5'in dörtlüsü de 5 yapar. Geri kaldı 6 eleman. 6 elemanda ben içine mutlaka 6'yı atmalıyım. 6'yı tutturmalıyım çünkü. O zaman geriye kaldı 5 eleman daha. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da 5'in beşlisi derim. O da 1 mi yapar? Hadi gelin şunları bir toplayalım bakalım ya. Kaç yaptı? 6, 16, 26, 27, 5 daha 32. Kısa yol istiyorsan arkadaşım bak böyle bir tanım geldi sana. Kısa yol istiyorsan 2 üzeri 5 yani 32 dersin, olur biter.